Emekli maaşının açlık sınırının altında kaldığı günümüz şartlarında gerek bankaların gerekse de PTT'nin düzenlediği emekli kampanyaları adeta can suyu olacağa benziyor. Kurban Bayramını kutlamamıza sayılı günler kala vatandaşı bir telaş kaplamış bulunuyor. Kimi vatandaş kurbanlık fiyatlarından yakınıyor, kimi vatandaş ise bayramda nasıl rahat edeceğini kara kara düşünüyor. Emekli maaşının açlık sınırının altında kaldığı günümüz şartlarında gerek bankaların gerekse de PTT'nin düzenlediği emekli kampanyaları adeta can suyu olacağa benziyor. İhtiyaç kredisi kapsamında vatandaş en uygun faiz ve uzun vade imkanlarını araştırırken, PTT emekli kredisi kapsamında vade süresini 36 aya kadar yükseltip, faiz oranlarını da bir o kadar kısalttıklarını açıklamış bulunuyor. Aktif Bank ve PTT işbirliği ile emekliye özel düzenlenen kampanya detayları yakından takip ediliyor. Nakit ihtiyacı olan ve ihtiyaç kredisi araştırmasına giren vatandaşa özel olarak PTT yardım kollarını açmış gibi duruyor. Aktif Bank Bireysel N Kolay Kredi başlığı altında emekliyi mutlu edecek ödeme hesaplama tablosu ve mevcut adınıza tanımlanan faiz oranlarını öğrenmek için aktifbank.com.tr/emeklilere-ozel/ptt-den-emekli-kredisi sayfasından detaylara ulaşabilirsiniz. Öte yandan Aktif Bank N Kolay uygulamasını indirdiğiniz takdirde 50.000 TL'ye kadar kredi kullanma fırsatından faydalanabilirsiniz. Ancak koşulları oradan görüp ilk başvuru işlemini tamamlamanız akabinde Türkiye Cumhuriyeti kimliğiniz ile birlikte PTT şubelerine gitmeniz gerekiyor. Gerekli evrakları sunmanız sonrasında ihtiyaç kredisi imkanından faydalanabilirsiniz. Konu ile alakalı bankanın resmi internet sitesinden yapılan açıklama şu şekilde: siz de emekli maaşınızı PTT'den alın, Türkiye'nin dört bir yanındaki PTT merkezlerinden kredinizi anında kullanın. Hemen en yakın PTT merkezine gelip 70.000 TL'ye kadar kredinizi anında alabilirsiniz. Tek tırnak tek tırnak. PTT emekli kredisi faiz oranları. Faiz oranı %3,19. Vade, ay, 36. Kredi tutarı, 10.000 TL. Taksit tutarı, 527 TL 95 kuruş. Kredi tahsis ücreti, 55 TL. Aylık efektif faiz, %5,05. Yıllık efektif faiz, 60,61 yüzde. 70 TL'ye kadar emekli kredisi. PTT'ye maaşını taşıyan emekli, birçok imkandan faydalandığı gibi emekli promosyonu ödemesi de alabilecek. PTT emekli kredisi kampanyası kapsamında emekli 70.000 TL'ye kadar kredi imkanında düşük faiz ve uzun vade oranları ile ulaşacak.